Merhaba arkadaşlar. Sizlere Canva ile hazırladığımız bir çalışmayı Esep platformuna sayfalarımıza nasıl ekleriz onu göstermek istiyorum. Öncelikle Canva'da çalışmamızı tamamladıktan sonra paylaş alanına sayfayı aşağı doğru kaydırıp üç nokta daha fazla alan bölümünü seçiyoruz. Buradan göm seçeneğini tıklıyoruz ve bu bağlantının ikisini de bir Word belgesine kopyalamamız. Önce uzun olanı kopyalıyoruz. Word belgesinin içerisine yapıştırıyoruz. Daha sonra akıllı gömme bağlantı. Bunu kopyalayıp yine Word belgesine aşağı bölüme yapıştırıyoruz. Burası çok önemli. İçerideki kısa bağlantının sonuna soru işareti ve embed yazarak ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra kısa bağlantının tamamını hepsini seçip uzun bağlantının içinde S R C yazan yerdeki tırnaklardan sonra diğer tırnağa kadar olan araya yapıştırıyorum. Nereye yapıştırdım? S R C'den sonraki tırnaklar ve bir sonraki tırnak tırnağın arasına aşağıda embed yazarak eklediğim alanı da dahil ederek buraya yapıştırdım. Şimdi işim kolay artık. Esep platformuna geliyorum. Sayfa düzenlemeden iframe ekleme alanını tıklıyorum. Burası da önemli. Lütfen dikkat. Kısa bağlantıyı, kısa olan bağlantıyı yukarıya. Sayfa yüksekliği ve genişliğini ben yedi yüz elli beş yüz olarak ayarladım. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradaki uzun bağlantıyı da aşağıya yapıştırıyoruz. Ve tamam diyorum. Buradan bir ön izleme yapalım.